Siyami Akyel, Kur'an'ın hedefi din özgürlüğü mü sorusunu soruyor. Yani dinler arası diyaloğa yer veriyor. Yeni Şafak yazarı Hayrettin Karaman, Polemik Değil Diyalog adlı kitabında Kur'an'ın Yahudi ve Hristiyanları Müslüman olmaya çağırmadığını iddia etmektedir. Bu görüşünü önce Müslümanların çoğu peygamberin bütün din saliklerini İslam'a çağırdığına inanırlar. Ben diyorum ki İslam uleması içinde Kur'an-ı Kerim'e bakarak peygamberimizin beklentisinin bundan ibaret olmadığına inananlar da var. Demek suretiyle görüşünü Muhammed Abduh ve Reşit Rıza gibilerin üzerinden kanıtlamaya çalıştıktan sonra kendi görüşlerini ortaya koymakta ve şöyle demektedir. Peygamberimiz Yahudiler mutlaka Müslüman olsun demiyor. Hristiyanlar mutlaka Müslüman olsun demiyor. İslam tek seçenek olarak son dinin mensubu olmak manasında Müslüman olmaya çağırmıyor. Bütün insanların Müslüman olmaları dinin, Kur'an'ın hedefi değildir. Karaman bütün bunları söyledikten sonra dinler arası diyaloğun asıl hedefini, diyaloğun hedefi tek bir dine varmak, dinleri teke indirgemek olmamalı. Böyle bir hedef olamaz zaten. Bu eşyanın tabiatına aykırıdır sözleriyle açıklamakta ve bir nevi Fethullah Gülen ve ekibine istikamet çizmektedir. Ki bu kitap Fethullah Gülen ekibinin Ufuk Yayınları tarafından yayınlanmıştı. Yine Hayrettin Karaman aynı kitapta şunları söylemektedir. Din bütünüyle Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın ayetini herkes Müslüman oluncaya kadar onlarla savaşın şeklinde anlayamayız. Bence din özgürlüğünün sağlanacağı ortam sağlanıncaya kadar savaşın şeklinde anlamalıyız. Şimdi tekrara konumuza dönelim. Bütün insanların Müslüman olmaları dinin, Kur'an'ın hedefi değildir. Kur'an'ın hedefi din özgürlüğü ve adalet çerçevesinde insanların birbirlerine karşı iyi ilişkiler içerisinde yaşadıkları bir dünya düzenidir. Kur'an bunu istiyor. Hayrettin Karaman tarafından söylenen bu sözleri polemik değil, diyalog kitabından sayfaları belirterek dikkatinize sunduk. Şu akıl tutulmasına bakar mısınız? Kur'an'ın hedefi tüm insanları Müslüman etmek değilmiş. Hedef sadece din özgürlüğüymüş. Kur'an Yahudi ve Hristiyan'ı İslam'a çağırmıyorsa İslam'ın cihan şumullüğü nerede kaldı? Kur'an-ı Kerim'de Araf suresi yüz elli sekizinci ayette tüm insanların muhatap kabul edildiği ve herkesin imana davet edildiğini açıkça belirtmektedir. De ki ey insanlar, gerçekten ben sizin hepinize göklerin ve yerin sahibi olan Allah'ın elçisiyim. Ondan başka tanrı yoktur. O diriltir ve öldürür. Öyleyse Allah'a ve ümmi peygamber olan Resulüne Ki o Allah'a ve onun sözlerine inanır, iman edin ve ona uyun ki doğru yolu bulasınız. Ayet çok açık. Bu surenin bir önceki ayetinde Yahudi ve Hristiyanların ikisinden bahsedildikten sonra Allah'a ve o ümmi peygambere iman edin ve ona uyun ki doğru yolu bulasınız deniliyor. Demek ki Kur'an Yahudi ve Hristiyanları Müslüman olmaya çağırıyormuş. Doğru yolu bulmak için Müslüman olmak, yani Allah'a ve peygambere iman gerekiyormuş. Siyami Akyel yazının devamı olacak diyor aynı zamanda. Sizler de ekranda gördünüz. Kur'an'ın hedefi din özgürlüğü mü derken Hayrettin Karaman'ın daha önceki yıllarda da yaptığı gibi yine farklı yönlere çekmiş olduğu ilginç bir yöntemi ifşa ediyor Siyami Akyel. Tebrik ve teşekkür ediyoruz. Dinler arası diyalog meselesi Türkiye'nin, hatta İslam aleminin çok büyük bir sorunu. Bunun her alanda yer aldığını hepimiz biliyoruz. Ama bunu dile getirmekte insanlar zorlanıyor nedense. Ama Siyami Akyel mesajı çok olduğu, derinden olduğu kadar net bir şekilde ifade etmiş. Kitaptan sayfaya olarak notları da dile getirmiş. Nasıl yapılmak istendiğine dair mesajları da içermiş ki e, belki de e, dinler arası diyaloğun temsilcilerinin kimler olduğuna dair de notlarında düşmüş diyebiliriz.